Marmara Denizi'ndeki palamut bolluğunu sıkça ekrana getiriyoruz biliyorsunuz ama son dönemde Boğaz'da oltaya gelen bir balık daha var. Köpek balığı. İnanılması güç ve ürkütücü ama gerçek. Bu durum günden güne çoğalınca Marmara'da köpek balığı istilası mı var sorusu da ister istemez akla geliyor tabii. Bakın nedeni neymiş?
Köpek balığı!
Ne şans var abi.
Geçen sene burada zıpkınla aldılar.
Neyi?
Köpek balığını.
Boğaz'ın aşağı kısmında görmüştüm. Sanırım Üsküdar'daydı.
Şimdi çekiyorsunuz. Ya köpek balığı gelirse?
Ne kadar büyüklükte ama?
Yavru.
Yavru geri atarım.
Gelir mi?
Bilmiyorum.
Oltayı atan köpek balığı çekiyor. Şaşkınlık arttıkça artıyor.
Geçen gün de şeyde çekmiş, Tarabya'da çekmişler palamut çekerken.
Boğaz'dan oltaya palamut yerine köpek balığı geliyor.
Köpek balığı yakaladı. Avla bakayım, avla avla.
Bir arkadaş burada tutmuş, ondan bir haberini aldık televizyonda ama.
Duydum, görüntüleri de var ama hiç bize denk gelmedi.
İstavrit var, izmarit var, zaman zaman da çinekop geliyor. Ancak son zamanlarda boğaza atılan oltalara köpek balığı ve kırlangıç balığı gelmeye başladı. Bu durum şaşırsa da aslında pek de iç açıcı değil. Bu kadar sık görülmeye başlayınca akla Marmara'da köpek balığı istilası mı var sorusu da geldi. Ama uzmanlar bunun bir istila değil, kaçış olduğunu söylüyor.
Köpek balıklarının kıyılara gelmesinin sebebi bir popülasyon artışı gibi gözükse de asıl neden bu canlıların besin ihtiyacından dolayı.
Yani yiyecek bulamayan köpek balıkları yönlerini boğazın serin sularına çevirdi.
Kırlangıç burada da çok çıkıyor.
Normalde çıkmaması lazım işte onun.
Sadece köpek balıkları değil, kırlangıç balıklarının da besin aramak için bölgelerini değiştirdiğini görmekteyiz.
Kırlangıç yakalıyoruz, geri bırakıyoruz.
Sakin olun, sakin. Abi şu çakmak.